Herkese merhaba. Bugün hareket kontrol tekniğine girişte üçüncü dersimizdeyiz. Bugün hareket kontrol sistemlerinde planet redüktörler, dişli boşluk oranlarını inceleyeceğiz. Planet redüktör dediğimiz şeyin yapısı bu şekilde. Şimdi planet redüktöre bakalım. Planet redüktör, üç planet dişlisinin güneş dişlisi etrafında eşit dağılımı sayesinde zorlu uygulamalarda kullanılır. Daha sağlam ve güç yoğun oldukları için daha küçük ve daha kompakt bir yapıda daha yüksek tork ve redüksiyon kaldırabilirler. Ayrıca planet dişlileri özgü benzersiz kendi kendine hizalama özellikleri sayesinde daha yüksek şok yüklerini ve daha yüksek sarkma yüklerini de kaldırabilirler. E, planet dişli e, kutusunun bileşenleri üç ana bileşenden oluşur. Güneş dişlisi, planet dişlileri ve halka dişlisi. E, bu benzersiz konfigürasyon hassas hareket kontrolü ve yüksek tork yoğunluğu sağlayarak planet dişli kutularını otomotiv, robotik ve endüstriyel makine gibi sektörlerde vazgeçilmez kılar. E, güneş dişlisi sistemi çalıştıran ve giriş gücü sağlayan merkezi dişli. E, güneş dişlisi dediğimiz bu orta kısımdaki dişli. E, planet dişliler güneş dişlisinin etrafında dönen ve çember dişliyi etkileşime girerek torku aktaran dişlilerdir. E, bu et, e, güneş dişlisinin etrafındaki dört dişli de e, bizim planet dişlimiz. Taşıyıcı planet dişlileri yerinde tutar ve hareketi çıkışa düzgün bir şekilde aktarılmasını sağlar. E, şimdi e, burada halka dişlisi dediğimizde planet dişlileri etrafındaki kısım. E, aslında burada oran planet dişliler arasında değil, güneş dişlisi ve halka dişliler arasında. E, buna göre bir çevirme oranı yapılıyor. Planet dişlisi setinin her bir parçası son derece verimli bir planet dişli takımı içinde bir planet dişlisi olarak birlikte çalışır. Bu birbirine bağlı dişli takım sistemi tüm temas noktalarında hassas yük dağılımı ve tutarlı to- tork transferi sağlar. Şimdi planet dişli kutusu nasıl çalışır? Burada ortadaki kısım az önce gözükmüyor burada ama az önce dediğimiz gibi güneş dişlisi, etrafındakiler planet dişliler. Bu e, yapıyı tutan siyah kısım da, yani bizim e, planet dişli kutumuzu sabit bir şekilde tutan kısım çember dişli. E, bu kısımda motor milinin bağlandığı kısım ve buraya da yük bağlanıyor. E, bu burada halka dişlisi ve güneş dişlisi arasında bir çevirme oranıyla yük ve e, motor arasında bir çevirme sağlanmış oluyor. Redüktör seçerken hangi kriterler dikkat edilmelidir? Dişli redüktör bir mekanizmanın giriş ve çıkış ekseninin özelliklerini uyarlamak için kullanılır. Bu nedenle tork ve dönüş hızını bilmemiz gerekir. Bu nedenle öncelikle torku sorgulamanız yerinde olacaktır. Bir redüktör motorunuzun torkunu arttırır ve böylece alıcı elemanın yeni bir tork etkisi altında dönmesini sağlar. Redüktör üreticileri bazen üretilenlerin her birinin destekleyebileceği minimum ve maksimum torku belirtir. E, tork yoğunluğu redüktöre göre değişir. Örneğin planet dişlisi kutuları yüksek bir tork yoğunluğuna sahiptir.
E, redüktörün diğer bir amma amacı, diğer bir amacı da motor hızını düşürmektir ve kullandığımız için ideal redüksiyon oranını dikkate almanızı öneririz. Motorunuzun dönüş hızına bağlı olarak redüksiyon oranı çıkış dönüş hızını belirlemek için kullanılır. Bu bilgi üreticiler tarafından ürün sayfalarında da belirtilmiştir. Dakikadaki devir sayısı cinsinden verilir. Son olarak uygulamanız için en uygun dişli redüktörü tertibatının hangisi olduğunu kendiniz sorma, kendinize sormalısınız. Dişli redüktörünüzün giriş ve çıkış milleri koaksiyel, paralel şaftlı veya ortogonal olabilir. Bu kullanım amacınıza bağlıdır. Redüktörlerin başlıca tipleri. E, planet dişli kutuları, sonsuz dişli redüktörler, dişli takımı dişli redüktörleri, konik dişli redüktörleri. E, mesela örneğin iyi bir verimlilik seviyesi arıyorsanız konik dişli redüktörlerin yerine planet dişli kutusunu düşünmelisiniz. Çünkü e, biliyoruz ki e, planet dişlide dönüşme e, boşluk oranı daha az, yani hata payı daha az bir şekilde olmuş oluyor. Planet dişli kutusunu ne zaman kullanılmalıdır? Planet dişli kutularının temel özelliklerinden biri koaksiyel montajdır. Bu montaj türü e, planet dişli kutularının kompakt olmasını sağlar. Planet dişli kutularının avantajları arasında kompakt boyutları, yüksek verimlilikleri, düşük boşlukları ve yüksek tork ağırlık oranları yer alır. Öte yandan karmaşık ve maliyetli tasarımları özel bakım gerektirir. Güçlü ivmelenme gerektiren uygulamalar ve düşük hız ancak yüksek tork gerektiren uygulamalar için planet dişli kutularının kullanılmasını öneriyoruz. Ayrıca işleme merkezleri, diğer takım tezgahları ve kamu tarım işlerinde kullanılan mobil makinelerde de yaygın olarak kullanılmaktadırlar. Peki sonsuz dişli redüktörleri ne zaman kullanmalıyız? Sonsuz dişli redüktörler dik giriş ve çıkış millerine sahiptirler. Genellikle çok yüksek aktarım oranı gerektiren uygulamalarda kullanılır. Sonsuz dişli redüktörlerin mekanizması geri döndürülemezdir. Bu sonsuz dişlinin sonsuz dişliyi döndüremeyeceği anlamına gelir. Bu geri döndürülemez mekanizmanın avantajı sistem için daha yüksek düzeyde güvenlik sağlamasıdır. Sonsuz dişli redüktörler planet dişli kutularına göre daha ucuzdur ve daha sessizdir. Sonsuz dişli redüktörler titreşim yapamadığı için daha az gürültü çıkarır ve kullanım daha konforludur. Ancak planet dişli kutuları gibi sonsuz dişli redüktörleri de kompakt yapıları nedeniyle çabuk ısınır. Ayrıca değişken bir performans seviyesine sahiptirler. Ancak sonsuz dişli redüktörlerimizi diğer dişli kutuları ve diğer dişli takımlarıyla birleştirerek performansını arttırabilirsiniz. Konveyörler, vinçler ve elleme için bu tip teknolojiyi seçmenizi öneririz. Peki dişli, redük, dişli kutusu redüktörü ne zaman kullanılmalıdır? E, paralel eksenli dişli redüktörleri genellikle konveyörler gibi çok fazla güç gerektiren uygulamalarda kullanılır. Teknolojinin basitliği bakım maliyetlerini tasarruf etmenizi sağlayacaktır. Ayrıca dişli kutusu redüktörleri bire yakın oldukça yüksek performans seviyesine sahiptir. Dişli grubu başına düşük redüksiyon oranına sahiptirler.
Konik dişli redüktörleri ne zaman kullanmalıyız? Konik dişli redüktörlerinin temel özelliği kullanıcının makinenin dönüş sistemini değiştirmesine olanak tanıyan açılı crank mildir. Bu sayede enine dönüş sisteminin uzunlamasına dönüş sistemine geçiş yapılabilir. Yani konik dişler aslında biraz bizim yön değiştirmemize yarıyor. Konik dişli redüktörler kompaktır. Ayrıca sağlamdırlar ve yüksek güç kapasitesine sahiptirler. Bu nedenle yüksek torka ihtiyacınız varsa bu teknolojiyi seçmenizi öneririz. E, dişlerinin sağlamlığı üç fazla asenkron motorlar veya senkron veya asenkron servo motorlarla birlikte kullanılmanıza olanak tanır. Konik dişli redüktörler sessizdir ve bu da onlara keyifli bir kullanım deneyimi sunar. Ayrıca yüksek performans seviyesi sunarlar ve enerji tasarrufludurlar. Ancak performans seviyeleri planet dişli kutulara göre daha düşüktür. Konik dişli redüktörler ayrıca oldukça pahalıdır ve zorlu bakım gerektirir. Konik dişli redüktörler genellikle yüksek güçlü konveyörlerde kullanılır. Ancak aynı zamanda tarım ve kamu işlerinde kullanılan mobil makinelerde de kullanılır. Ee, Dişli boşluk oranı. Dişli boşluğu birbirine geçen iki dişlinin eşleşen dişleri arasındaki hafif boşluk veya aralığı işaret eder. Bu boşluk dişlilerin birbirine yapışmasını önlemek için önemlidir. Ancak aynı zamanda dönüş yönü tersine çevrildiğinde küçük miktarda serbest boşluk da oluşturur. Belirli bir ölçüde gerekli olsa da aşırı boşluk dişli sisteminin performansını tehlikeye atabilir. Verimsizliğe, gürültüye ve artan aşınmaya yol açabilir. Şimdi e, buradan planet redüktörlerimize geri dönersek. Şimdi biz neden planet redüktör kullanıyoruz bu diğerlerine kıyasla o zaman? Şimdi bizim bu ortada güneş e, dişlimiz var. Etrafında planet dişlimiz var ve onun etrafında halka dişlisi var. E, şimdi burada e, normalde diğer türlü bir dişli kullandığımızda bir noktadan temas varken mesela burada sadece bir noktada temas var. Ama planet dişlimizde e, burada dört ayrı noktadan temas var güneş dişliği. Yani normalde e, normal bir dişlide bir dişinde sıkıntı olması durumunda bu redüktör çalışmaya devam edemezken planet dişlide devam edebilir. Ve yani ona göre burada dört kat daha e, dayanımlı bir sistem olmuş oluyor. E, ama burada planet dişliler sadece taşıyıcı olduğunu söyledik. E, o zaman e, içinde daha fazla planet olması daha iyi değil mi? Hayır, çünkü e, bu sefer de daha fazla planet dişiyle e, sürtünmemizi arttırıyoruz. Yine daha fazla kayıba yol açıyoruz. O zaman e, belli bir hesap mantığıyla içine belli bir miktar planet dişli koymamız gerekiyor. Şimdi biz dişli boşluk oranına geri dönebiliriz.
Şimdi e, dişli boşluk oranını tamam ama e, burada bu nasıl ilerliyor, nasıl dönüyor? Şimdi burada bizim e, görmediğimiz boşluklar var. Yani boşluk olmadan zaten ilerleyemez. Orada sabit bir şekilde kalır. Yani bir miktar illaki boşluk olması gerekiyor ama burada önemli olan ne kadar boşluk olduğu. Çünkü e, ne, ne kadar fazla boşluk oranı olursa bu sefer de e, dişli boşluk oran hatası o kadar yüksek olmuş oluyor. Şimdi burada mesela yakından baktığımızda mesela ben bunu sağa doğru döndürüyorum. Bu dişliyi de sola doğru dönüyor. Tek yönlü döndürdüğümde on metre e, sağa doğru döndürüyorsam üstteki de on metre sola doğru döndür dönüyor. Ama ben bunun yönünü değiştirmek istiyorum. Sola doğru döndüreceğim. O zaman üsttekinin e, ilerleyebilmesi için önce şu kırmızı e, kısımdaki boşluğu yenmesi gerekiyor. Peki e, bu boşluk oranını engellemenin bir yolu var mı? Garanti olmayan bir yolu var. Servo motorların ucunda mekanik bir yapılandırma sistemi var. Mekanik yapılandırmada eğer ben bir redüktörün dişli boşluk oranını biliyorsam bunu hesaba koyuyorum. Diyorum ki e, bak benim dişli boşluk oranım bire e, armatür ve çapım yüz yetmiş milimetre. Sen ona göre hesapla, ona göre ileri giderken yaptığın hareketten geriye dönerken biraz daha fazlasını yap. Ne kadar fazla dişli boşluk oranı e, kadar fazla ama bunun bazı sakıncaları var. Bunun hesabının doğru yapılması lazım. Bu sebepten matematiksel farkı çok abartmamak lazım. E, dişli boşluk oranını yok edebilmek için en iyisi e, küçük dişli boşluk oranı redüktör kullanmak. İkincisi dişli boşluk oranını küçük oranlı kullanmanın yanında elektronik sistemle bu dişli boşluk oranının verip ona göre bir servo motor sistemi ya, ya da motor sürücü sisteminin motora gerekli pulsel, pulsları vererek e, bu oranı sıfırlamak gerekiyor. Şimdi e, hesaplamalara girmemiz gerekiyor. Önce eylemsizlik momenti ne kadar sezgisel? Eylemsizlik momenti bir cismin dönme hareketini sürdürme eğilimini gösterir. Bir cismin kütlesi ne kadar fazlaysa onu döndürmek o kadar zordur. Aynı yarıçapa sahip iki küre düşünün. Biri tahtadan, diğeri demirden. Her ikisi de dönme ekseninden aynı uzaklıktadır. E, hangisinin dön Şimdi burada iki tane cisim var. Hangisinin dönmesi daha kolaydır? Ahşaptan yapılmış olanı döndürmek daha kolay olacaktır. Çünkü kütlesi daha azdır. Daha büyük bir kütlenin dönmesi için daha fazla çaba gerektirir. Dolayısıyla eylemsizlik momenti kütleye bağlıdır. Aynı kütleye sahip ve e, dönme eksenine farklı uzaklıklarda bulunan iki özdeş cismi ele alalım şimdi. Her ikisi de aynı dönme ekseni etrafında döndürmek aynı derece kolay değildir. Daha uzaktaki bir cisme aynı açısal hıza ulaşması için daha fazla çaba gerekir. Dolayısıyla eylemsizlik momentinin eksene olan uzaklığına bağlı olduğu hesaplanabilir. Kütle eksenden daha uzaktaysa eylemsizlik momenti daha büyük olur. Öncelikle e, Burada başlangıçta momentimiz F çarpı e, kuvvet koluydu ve o zaman buradan onun formülünü çıkarırsak Newton'un ikinci yasası da F eşittir M çarpı A. Onu da bu şekilde yazıyorduk. E, biz bu A'yı, ivmemizi yani e, dv bölü dt şeklinde yazabiliyorduk. O zaman F eşittir M çarpı dv bölü dt. Momentimiz eşittir F çarpı R demiştik. O zaman F yerine M R dv bölü dt, ay, F yerimize M dv bölü dt yazabiliriz ve R'miz zaten momentimizden geliyor. Ve e, tüm formülü birleştirirsek kilogram metrekare bölü S kare eşittir bizim e, momentimiz çıkmış oluyor. Ama bu bizim çizgisel hızım için. Şimdi e, döner hız için döner e, hız için olanına bakalım. Döner hız için yani açısal hız çarpı yarıçap bizim çizgisel hızımız. O zaman burada F yerine gene F eşittir M A dersek M çarpı D V bölü D T yerine yazabiliriz. Sonra normalde bizim bir açı şeklinde açısal bir e, yolumuz olacağı için M, M çarpı R çarpı D V eksi R bölü D T deriz. Buradan da formülümüz e, en son halinde M R kare D V bölü D T geliyor. M R kare bizim zaten atalet momentimizdi. O zaman bizim burada e, döner alan için e, M eşittir atalet momenti çarpı D V bölü D T şeklinde formülümüzü çıkarabiliriz. Mekanik sistemler, doğrusal sistemler ve döner sistemler olarak iki ana grupta tanımlanır. Hareket kontrolü döner veya doğrusal hareket yapan mekanik sistemler fark etmeksizin yük momenti, atalet momenti, tahrik momenti indirgenir veya yansıtılır. Şimdi böyle bir cismi kolay bir şekilde atalet momentini bulabilmiştik ama böyle bir cisimde peki ne yapmamız gerekiyor? Burada e, süperpozisyon teoremine benzer bir şekilde bunun sonucunu bulacağız. Mesela öncelikle e, şu ortadaki kısmın için bir atalet momenti hesaplayacağız. Buna J bir diyoruz. Sonrasında e, bu kısımların atalet momentini hesaplayacağız. J iki. En sonunda bu kısmın atalet momentini hesaplayacağız. Bu da J üç. Bu hepsinin toplamı bizim toplam atalet momentimizi verecek. Ayrıca sistemin yapısı gereği atalet momentinin hesaplanması çok güç olabilir. Bu tarz sistemlerin motor miline indirgenmiş atalet momentinin belirlenmesi için bazı deneysel yöntemler geliştirilmiştir.
Bu e, deneysel e, olarak ölçeceğimiz yöntemin ismi yavaşlama eğrisidir. E, bu makineye bir yük bağlıdır. Yük bağlandıktan sonra serbest duruşa bırakılır. O serbest duruş esnasında eğri çıkartılır. Mesela bir saniye sonra e, V bir hızında, iki saniye sonra V üç hızında, üç saniye sonra diyelim V üç hızında e, böyle bir eğri var. Mavi eğri yavaşlama eğrisi olarak isimlendiriliyor. Bu yavaşlama eğrisini herhangi bir anda e, teğet çiziliyor. Bu teğet de zaten bunun hızlanmasını ve yavaşlamasını belirliyor. Yani burada formül üzerinden türevi bize e, dv bölü dt veriyor. E, zaten bu ne demekti? Zaman içerisindeki açısal hızın değişimi demekti. Bu da bana neyi veriyor? Aslında ivmeyi veriyor. Yani hızlanmayı veriyor. E, buradan da e, biz P'yi buradan gücümüzü moment çarpı açısal hızdan bulabiliyoruz. Sistem sürekli çalışması halindeyken motor devreden çıkartılır ve sistem sürtünme ve yük moment etkisiyle yavaşlatılır. Moment sıfır olduğu duruma ilişkin dinamik denklem. Burada eksi bizim e, hareket yönümüzü belirliyor şeklindedir. Buradan atalet momenti bu şekilde elde edilir. E, bu ilişkiden atalet momentine ulaşabilmek için yük momentinin açısal hıza göre değişimini ve yavaşlama eğrisi ölçülebilir olmalıdır. Günümüzde sürücüler vasıtasıyla sürülen elektrik motorlarına ilişkin birçok değer anlık olarak gözlemlenebilmekte ve bu değerlerin değişimi grafiklerle izlenebilmektedir. Bu grafikler vasıtasıyla sistemin motor miline indirgenmiş momenti hesaplanabilir. E, sonrasında buradaki e, hesaplamalara da bakalım son olarak. Bu bizim lineer hareket e, ataletinin motor miline indirgenmesi, vidalı mil mekanizması ile doğrusal hareket, döner hareket alanının motor miline indirgenmesi, farklı devirlerde dönen hareket alanının motor miline indirgenmesi ve bugünkü dersimiz bu kadar.